Yeter amına koyayım ya. Yeter yani. Bıktım ama ram sikildi yani. Kim amına koyayım ya? Olabilecek mi yani? Ben böyle yani affedersin tabiri caizse tam olarak amına koyayım. Ben kendimi maymun gibi hissediyorum arkadaşlar böyle olunca. Maymun. Gerçekten. Yakında leblebi de atarsınız. Merhaba, ben Sercan Sicimoğlu. Neredeyiz? İspanya'dayız bugün. Mallorca'dayız. Ne yaptık? Harika bir restorana geldik. Ne yiyoruz? Adana yiyoruz. Adana yiyoruz İspanya'da. Bıraktı kendini. Bak. Nasıl sorarsın Mabel Matiz sorusunu? ÖSYM, Allah seni bin belanı cezanı. Sorulur mu böyle soru? Sorulur mu böyle soru? ÖSYM. Ne pisliksin. Oradan beni şu sokağa iniyorum. Bebe dedi birin dedi. La dedi kel la dedi. Ne yapıyorsun la dedi. Kardeş vitese avatar moduna bir taktım. No sistema corrupto puede derrotar a una nación de las niñas que quieren comer más dulce. Direkt hat var.
Ara abi.
Bak.
Bir Binali, iki
Bak. Bak. Bir Binali, iki Obama. Zaten iki kişi var. Yalnızım, yalnızım diyorum. Yalnızım diyorum, beni anlamıyorsunuz. Bu yalnızlık beni mahvediyor. Bak her yerde ışıklar. Tenime vuran ışıklar adeta yakıyor. Gece, sabah, akşam ve gündüzleri kolay değil. Annem beni
Sabah akşam ve gündüzleri.
Annem beni star olmak için oldu. Çok para kazandım arkadaşlar. Turne boyunca zengin bir rapçi oldum. Ama dişlerim hala çok kötü. Bunu en kısa zamanda çözmem lazım. Bu sarılıkla. Baksana kırık, çürük. <laughs> Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Böyle bir hayat tarzı, böyle bir yaşam stili kardeş, böyle yaşanmaz.
Anneni kardeş. Anneni kardeş.
Bak hele koçum. Sen oradan laf ediyorsun da.
Sadıç.
Ah, gözlerim yemyeşil.
Gel kardeşim gel. Gel baya moralim
Işık kapandı ya.
Işığı alındı kardeşimin.
İnanamıyorum. Adalete sesleniyorum. Bu çocuk size ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk size? Şekerlik yaptı, şirinlik yaptı bu çocuk. Şarkılar söyledi bu çocuk. Türküler söyledi bu çocuk. Bana bir de zehir taciri muamelesi yaptı bu çocuk. Ne yaptım ya kardeşim, ben ne yaptım ya? Ne yaptı bu çocuk?
Ne yaptı? Millet birbirini kesiyor ya. Ben karınca incitmedim daha la. Neredesiniz oğlum? O kadar olay oluyor. O zaman neredesiniz ya? Adalete en çok ihtiyaç duyduğumuz zaman neredesiniz ya siz? Neredesiniz oğlum? O zaman neredesiniz ya? Bırakıyorum. Rap'i bırakıyorum. Hukuk okuyacağım. Bu karanlık, bu yozlaşmış, bu düzeni hep beraber sanatla bir gün değiştireceğiz. O zamana kadar kolay gelsin. O değil de bak bak. Her gazetede ismimiz var ha. Parasını versen böyle reklam yaptıramam. <laughs> Olay şöyle koptu. Bizim bir suçumuz yok, tamam mı? Biz kaç yıllık Endirenli aileyiz. Git Endiren'e, herkes bilir kardeşim bizi. Geldik Ankara'ya taşındık. Öz Endiren lokantası diye bir yer açtık. Al başına bela. Habere bak ya. Vücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim vücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın vücuduma? Sapık. Geçen bizimle hanım da diyor, Walter diyor bak tehlikedeysen diyor söyle diyor. Ya dedim kızım Skyner. Tehlikede değilim dedim. Tehlike dedim. Benim dedim. Kızım dedim. Tehlike dedim. Benim dedim. Tehlike dedim.
Bu işlerin içindeyiz. Cebeci'de dükkanımız. Aa, siz onlar derken dedim ki doğru mu bu kampanya? 1000 lira fazla koyuyorsunuz sonra abla eskiden öyleydi ama şimdi hurdacılar uyandı dedi. Ondan
O okul bana ne yaptıysa hocam bu lisede. <laughs> Böyle hani öğretmenlere kız öyle şey beden öğretmenine diss yazıyordum böyle şey şarkı işte. Onu kötüleyen rap şarkıları yazıyordum.
Ne yazmıştın?
İşte hoca böyle işte dayak atıyor çocuklara bilmem neler falan <laughs> filan. Isabella oldun başa bela. Sensiz geçen bu dünyadan bana ne la. Çağır arkadaşlarını misal Katarina. Sizle pavyonda oynarız lan makarena. Welcome on board, sir. What would you like to have? Chicken or pasta? Ladies and gentlemen, dear citizens, this is your captain speaking. My name is Sergeant Pikachu, and now we are 800 feet right now. Approximately we in our destination 15 minutes. The temperature outside is minus 15 Celsius. Wish you a very good flight. Geçen bizimle hanım da diyor, Walter diyor bak tehlikedeysen diyor söyle diyor. <laughs> Ya dedim kızım Skyner. Tehlikede değilim dedim. Tehlike dedim. Benim dedim. Kızım dedim. Tehlike dedim. Benim dedim. Tehlike dedim. Litvanca'yı YouTube'dan baktım. Ama Bambara dilini biliyorum.
Ayrıca o kokanyi, kokanyi. <laughs> Diğeri değil, diğeri değil. <laughs> Sandığınız şey değil. Bak hele 10 Ocak'ta 01'in filmi geliyor. Baraj yoluna geliyor. Balcalı'ya geliyor. Eski Su sinemasına geliyor. Bütün Türkiye'de 10 Ocak'ta 01'in filmi gösterime giriyor. İyi seyirler. Ferhat'cığım ya yeğenime bir selam söyler misin benim ha?
Kardeşim selamlar, ismi neydi?
Neydi? <laughs> Adım abi mi? Adım abi. Sercan abi. Benimle fotoğraf çekme. Benimle fotoğraf ne çekiyorsun? Benim mavi tıkım bile. Benimle fotoğraf çekme kardeşim. Anam baban kızar bu diyecek keşle ne işin. Benimle yani fotoğraf çekip ne yapacaksın? Şu tipe bak la. Ben bile kendi fotoğrafımı çekmiyorum la. Ben bile kendi fotoğraf bir tane de yetmiyor Allah'ım, bir tane de yetmiyor ya. Bir tane de yetse yiyecek abi elim kaydı. Abi bulanık çıkmış, abi arkadaşlık var. Vermez, sabah vermez. Nasılsın demez, bir şey demez. Topluma bak, herkes kafayı yemiş. Bak ben de ünlülerle takılıyorum ama. Çeksen. Ne diyorsun kardeş?
Sağ ol, sen necəsən?
Ne yapsan?
Yaxşıyam, sağ ol.
Ben de yakışam. <laughs> Bu karanlık, bu yozlaşmış, bu düzeni hep beraber sanatla bir gün değiştireceğiz. O zamana kadar kolay gelsin. O değil de bak bak, her gazetede ismimiz var ha. Parasını versen böyle reklam yaptıramam. <laughs> Olay şöyle koptu. Bizim bir suçumuz yok, tamam mı? Biz kaç yıllık Endirenli aileyiz. Git Endiren'e, herkes bilir kardeşim bizi. Geldik Ankara'ya taşındık. Özendiren lokantası diye bir yer açtık. Al başına be. Ya vücudumdan madde rastladım.